Brotato'nun bu bölümünde gürültücü karakteriyle oynuyoruz. Bu karakterin en önemli özelliği düşman sayısını yüzde elli arttırması. Yani çok fazla düşman demek, çok daha fazla malzeme ve seviye atlamak demek. Biz de oyun boyunca gördüğümüz bütün zarif uzaylı ve fare eşyalarını alıp bu düşmanların sayısını arttırmaya devam edeceğiz. Çünkü çok fazla düşman ortadan kaldırıp istatistik kasmak istiyoruz. Bunun için de hayalet baltası ve hayalet taşı ile oynayacağız. Baltı ile düşman öldürdükçe hasar kasacağız. Taş ile de saldırı hızı kasmış olacağız. Düşman sayısı çok fazla olacağı için kastığımız istatistik de uçuk seviyede olacak ve bossları saniyeler içinde yeneceğiz. Bence bu kadar ön bilgi yeter. Hemen videoya geçelim. Eğer bu ilk bir video hoşunuza giderse mutlaka beğeni ve yorum atmayı unutmayın. Abone olursanız da çok sevinirim. İyi seyirler. Evet, ilk hücumumuz başladı arkadaşlar. Hayalet taşıyla oynamaya başladık. Şimdi hayalet taşıyla neden oynadığımı zaten anlamışsınızdır. Gürültücü karakteri düşmanları çoğaltan bir karakter. Biz de zarif uzaylı veya fare gibi eşyalar alarak düşmanları çoğaltmaya devam edeceğiz. Bu şekilde daha fazla düşman öldüreceğiz ve daha fazla saldırı hızı kazanmış olacağız. Bu önemli. Seviye atladığımız zaman benim burada önemsediğim çok önemli bir şey var: saldırı hızı. Saldırı hızı ve yakın saldırı hasarını olabildiğince yükseltmek istiyorum arkadaşlar. Saldırı hızını zaten silahımızla yükselteceğiz. Yakın saldırı hasarını da ekstra olarak yükseltmek istiyorum ben. Buradan bir tane saldırı hızı alalım. Bakın hayalet asası geldi. Bunu istemiyorum. Hayalet baltası lazım bize. Şundan bir tane alalım. Ee, bundan bir tane almaya gerek yok. Bir yenileyelim. Bir tane daha taş geldi. Taşı almadan önce zarif uzaylı alalım arkadaşlar. Zarif uzaylı düşmanları çoğaltıyor. Bakın karakterimizin özelliğinden dolayı zaten düşmanlar yüzde elli daha fazla ve ben zarif uzaylı sayesinde düşmanları sürekli çoğaltırsam daha fazla düşman öldürmüş olurum ve saldırı hızım da sürekli olarak artar. Ben bu hayalet taşların yerine hayalet baltası da almak istiyorum. Bakalım geldi mi? Gelmedi. Yani hayalet baltası da çok önemli. Hayalet taşıyla saldırı hızımı yükselteceğim diyorum. Hayalet baltasıyla da hasarımı yükselteceğim arkadaşlar. Hem yüksek saldırı hızı hem de yüksek hasara sahip olup düşmanların içinden geçeceğim. Yani bossları çok kısa sürede yeneceğiz. Bunun garantisini verebilirim. E, bu arada sadece hasar yükseltmek tabii ki yetmiyor. Yani yakın saldırı hasarını da yükseltmemiz lazım. Level atladığım zamanlarda ara ara onları yükselteceğim. Evet, şimdi burada ne geldi? Saldırı hızı direkt geldi. Bunu alalım. Şuradan yenileyelim bakalım. Bir tane daha saldırı hızı geldi. Hemen bunu da alıyorum. Bir zarif uzaylı daha geldi arkadaşlar. Hemen bunu da alıyorum. Şu an buradaki hayalet taşını hala alamadık. Şunu da alamadık. Sorun yok. Yenilememe de gerek yok. Üçüncü hücuma bu şekilde girelim. İki tane hayalet taşı şu anda bize yeterli. Bakın damage'imiz birazcık düşük kaldı. Bu birazcık sıkıntı. Yani üçüncü hayalet taşımın en azından olması lazımdı arkadaşlar. Yani şu an balıkçı gibi düşünebilirsiniz karakterimizi. Balıkçı nasıl turların başında nasıl zorlanıyordu? Çünkü bir sürü yem alıyorduk. Burada da bir sürü e, zarif uzaylı aldık. Düşmanlar felaket seviyede çoğaldı ve hasarımız yetmiyor. Maalesef burada düşük seviyede malzeme kazanacağız. Yani şunları öldürebilsem daha fazla malzememiz olacaktı. yetmiş malzememiz var. Devam ediyoruz. Saldırı hızı aldım. Buradan bir tane hayalet taşı, bir tane şundan yenileyelim. Balta gelebilir mi? Gelmedi. Bir tane daha hayalet taşı alalım şu Sorun yok. Bakın şansı yükseltmek istiyorum arkadaşlar. Şans da önemli. Buradan hayalet taşı bir tane daha kilitliyorum. Seni de kilitliyorum. Tecrübe puanım çok önemli. Çünkü gene çok fazla düşman olduğu için, çok fazla düşman öldüreceğimiz için daha fazla seviye atlayacağız. Hasar almaya gerek yok arkadaşlar. Hasarı daha sonra kendimiz yükselteceğiz zaten. Ne diyordum? Şansı da önem veriyorum. Neden? Çünkü e, güçlü silahlara ihtiyacım var. Neden var biliyor musunuz? E, ben zaten saldırı hızımı, hasarımı yükseltmiş olacağım ya. Eğer oyunun sonlarında arkadaşlar şansım yüksek olursa ve bana dükkandan çok güzel silahlar atarsa, örneğin bu tırpan olabilir, Excalibur olabilir. Eğer bunlar gelirse ben onları alarak boss turuna girmek istiyorum. Yani boss'un canını okuruz. O şekilde söyleyeyim size. Acayip derecede fazla hasar verebiliriz. Şu an mesela baltam olmadığı için şu kalabalığa giremiyorum arkadaşlar. Baltam olsa baltayı bir savururum, oradaki düşmanları öldürürüm ama ne yazık ki baltam yok. Burada beşinci seviye geliştirmelerini aldığımız için ikinci seviye geliştirmeler geliyor. Yakın saldırı hasarı alalım. Hasarımızı yükseltelim. Sen geliyorsun, sen geliyorsun. Şansa henüz bir gerek yok. Balta gelebilir mi? Bir tane balta çıkarsam harika olur ve baltayı çıkardık. Göz bağını da almak istiyorum. Kaçınma ve kritik hasar olasılığı veriyor. Ee, bu gürültücü karakteriyle hayalet sınıfı silahlarla oynamamın sebebini zaten az buz anlamanızın yanı sıra bence bu hayalet sınıfı silahlarında en uyumlu olduğu karakter kesinlikle gürültücü arkadaşlar. Bence hayaletten bile daha uyumlu. Çünkü düşmanlar çok, düşmanlar çok olduğu için illaki hasar yiyorsunuz ve bu silahların da verdiği kaçınma değerleri, kaçınma yüzdesi kesinlikle çok işimize yarıyor. Burada üzerime atladılar, felaket hasar verdiler. Ağaç var mı? Ağaç. Ağaç olmasa bile en azından şu malzemeleri toplayalım. Tur bitmek üzere, fazla hasar yemeyelim. Canımız birazcık düşük, o yüzden fazla gidiyor canımız. Bunu dengelemek lazım. Bakın üç seviye atladık arkadaşlar. Çok hızlı seviye atlıyoruz. Yenileyelim. Buradan saldırı hızı geldi ama yakın saldırı değeri daha iyi olduğu için bunu alıyorum. Gene yeniliyorum. Lütfen buradan güzel bir şey gelsin. Şans falan almaya gerek yok. Saldırı hızı geldi. Hemen bunu alıyorum. Ee, can çalma geldi. Bakın can çalma alabilirim ama bir yenileyelim bakalım. Saldırı hızını alalım. Şimdi burada göz bağını almak istiyorum ben. Kaçınmamız otuz beşe kadar çıktı. Bir tane şans alalım, yenileyelim. Hayalet baltası geldi, çok iyi. İlk önce bunu alalım. Hayalet baltasını sonradan alacağız. Bu balta şu an bize bir istatistik kazandırmış. Yani aslında bunu ne kadar erken alırsam benim için o kadar iyi tabii ki. Birazcık gecikti. Yani birazcık gecikmesi tabii ki kötü. O yüzden diğer tur onu alacağım. Diğer eşyalara bakmadan direkt olarak baltayı alalım diyorum. Şimdi altıncı hücum. altıncı hücumda sevdiğim hücumlardan birisi. Çünkü bu küçük düşmanlar üzerimize böyle akın akın geliyor ve çok fazla düşman öldürmüş oluyoruz. Fazla malzeme topluyoruz. Fazla istatistik kasmış oluyoruz. Bu da tabii ki çok işime yarıyor. Diğer turlardaki düşmanlar birazcık bizi zorladığı, onlardan kaçmak zorunda kaldığım için o turlardan kesinlikle daha değerli bu turlar. Hemen şöyle düşmanlarımızı öldürüyoruz. Ağacı kesiyoruz. Gel bakayım buraya. Şurada malzemelerimiz var. iki yüz malzemeye çıkmışız arkadaşlar. Çok iyi. Bakın şurada gene kalabalık bir grup doğdu. Onları da öldürelim.
Ağacı keselim ve bir şey çıkmadı. Buradan yamuk ağız geldi. Maksimum sağlığımızı yükseltiyor. Sağlık yenilememiz azıcık düşüyor. Olsun, saldırı hızını alıyorum. Hayalet baltasını direkt olarak alacağım demiştim. Şunu birleştirelim. İki tane baltamız olsun arkadaşlar. Yani üç tane hayalet taşı, üç tane baltam olsun diyorum ben. Bir de maksimum sağlığımızı gene arttıralım. Burada bir tane daha balta geldi. Hemen bunu da yükseltelim. Evet, üç tane baltayı şu anda yaptık. Yenilemeye devam ediyorum. Menzil saldırı hızını alabilirim ama can çalmam düşsün, sorun değil. Menzil de artabilir arkadaşlar. Hiçbir problem yok. Yani menzil artınca saldırı hızı düşmüş oluyor ama önemli değil. Bakın çanta geldi, sandık malzeme verir diyor. Biz bu oyunda çok fazla sandık çıkaracağız. Çünkü şansımı ben arttıracağım ya, ağaç kestiğim zaman daha fazla sandık çıkacak ve şu toplamanın sürekli düşmesinden dolayı tur sonlarında birazcık malzeme kaybedeceğiz ve bu çanta sayesinde o malzemeyi dengelemiş oluyoruz. yedinci hücumdayız arkadaşlar. Evet, şimdi bu ağzındaki kemikli uzaylılar benden birazcık kaçıyor. Bunları bir öldürelim. Yani bunlar düşmanlara can veriyor arkadaşlar. O yüzden bunları öldürmek önemli. Şöyle bir girelim şuraya. Şurada büyük abi hemen çıkmış. Gel buraya. Hemen şunu da bir öldürelim. Hızımız birazcık düşük arkadaşlar. Hızımızın düşük olması şu an benim için eksi bir durum ve gözüme batıyor. Çok yavaş hareket ediyorum. Birazcık arada bir hıza verebilirim. Vermem lazım zaten. Düşmanlardan kaçamazsak gelirler bize çatır çatır vururlar. Devam devam devam. Şunları bir öldürelim. Malzeme toplayalım. Bakın bu turda birazcık daha az malzeme topladık. Çünkü düşmanlar önceki turdaki gibi fazla ve üzerimize koşan düşmanlar değiller. Ee, burada bitebilir mi tur lütfen? O hasarı yeseydim ölebilirdim. Kupon geldi, seni alalım. Bak burada üçüncü seviye eşyalar geliyor. Yakın saldırı hasarını direkt alıyorum arkadaşlar. Burada hiçbir şey almayacağım ama sağlık yenilemeye sanki birazcık ihtiyacım var. Şu an eksilerdeyiz. Bir tane bundan alalım ya. Şöyle baktığımız zaman saldırı hızını gene alıyorum. Can çalmamız eksiye düşüyor ama problem yok. Bunu dengeleriz. Saldırı hızı geldi. Hasarımız düşüyor. Sorun değil. Hasarı zaten yükseltiyoruz arkadaşlar silahlardan. Ee, şimdi burada bir tane daha hayalet taşı almam lazım. Bunu alıyorum. Devam edelim. Buradan maksimum sağlık geldi. Uzaylı solucan, seni de alıyorum. Yenileyelim bakalım. Balta geldi, bir tane hasar geldi. Bunu da almak istiyorum ben. Hemen yeniliyorum. Bir tane daha balta geldi. Süper. sekizinci hücuma hemen girelim. Şimdi maksimum sağlığımız kırk, gayet iyi bir seviyede. Maksimum sağlığımızı çok erken yükselttik ve güzel yükselttik. Sağlık yenilemeye vermem lazım. Can çalmaya da kesinlikle vermem lazım. Birazcık can çalma e, işimize yarar. Çünkü düşmanlar dediğim gibi fazla olacağı için ve çok seri saldıracağım için canımı çok hızlı toparlayabilirim. Yani bu tur hiç sevmediğim turlardan birisi arkadaşlar. Görüyorsunuz düşmanlar zaten üzerime koşmuyor. Üzerime koşanlar da atlıyor, bana hasar veriyor. Yani nefret ediyorum bu turdan. Ama en azından burada e, malzeme toplayamasak da diğer turda çok malzeme toplayacağız. O tura bir an önce geçmek istiyorum ben. Kaça kaça oynuyorum çünkü çok tehlikeliler. Herhangi bir hata bizim ölümümüze neden olabilir. Şöyle bir dolanalım. Son beş saniye. Evet, buraya atlattık. Şu ağacı bir keselim. Şurada son malzemeler var. Alamadım. iki yüz otuz üç malzeme yeterli. Burada hasarımız birazcık düşüyor ama toplanan malzemelerin değeri iki katına çıkar diyor. Bakın bu da güzel bir özellik. Çünkü çok fazla malzeme toplayacağız. Bundan alalım.
Sonra buraya bakıyorum. Bak güzel bir can çalma geldi. Tamam mı? Şu can çalmamız eksi de. Bunu alabilirim. Evet, bu baltayı alacaktık. Bunu da alacaktık. Hasarımızı arttırıyoruz. Bir balta daha geldi. Şimdi şunu büyütelim. Bir tane daha balta alalım. Sağlık yenileme alıyorum. Ee, saldırı hızı veriyor ama hasarımızı düşürsem mi? Menzili saldırı hasarı işimize yaramıyor. Bunu geçiyorum arkadaşlar. Bakın maksimum sağlık yakın saldırı hasarı diyor. Mükemmel bir eşya. Bunu alacağım. Şimdi en sevdiğim hücuma giriyoruz. dokuzuncu hücum. Bakın dokuzuncu hücum o kadar güzel bir hücum ki. Küçük düşmanlar geliyor. Hem kolay ölüyorlar hem de üzerime üzerime koşuyorlar. Beni zorlamıyorlar. Ben de çok fazla malzeme ve istatistik kasıyorum bu sayede. Yani bu tur çok önemli bir tur arkadaşlar. Farm turu. Bu turda bildiğin farm yapıyoruz. Kendimizi daha da fazla geliştiriyoruz. Yani benim denediğim oyunlarda bu build'i denerken bu turda sekiz yüz elli malzemeye kadar çıktığım anlar oluyordu. Tabii ki bu E, zarif uzaylı çıkma oranına göre değişiyor. Zarif uzaylıdan fazla alırsak arkadaşlar burada çok fazla malzeme toplayabiliyoruz. Ama şu an gene malzeme sayım bayağı bir iyi gözüküyor. Ama gene iyi gidiyoruz. yedi yüz olduk. sekiz yüze doğru gidiyoruz biliyor musunuz? Hadi oğlum sekiz yüz olur muyuz? Çok fazla hasar yedim. Birazcık malzeme için daldım araya. yedi yüz seksen üç oldu. üç seviye atladık. Güzel. Saldırı hızı geldi. Bir tane alalım. Burayı yenilemek istiyorum. Sağlık yenileme mühendislik. Bunları bir geçebilir misin? Bakın can çalma dördüncü seviyeden güzel geldi. Bunu alalım. Buradan ben bir işime yarayan bir şey çıkarmak istiyorum. Saldırı hızı müthiş. on beş saldırı hızı geldi. Sen geliyorsun çağrı. Sen de geliyorsun. Devam ediyoruz. Kumbarayı istemiyorum. Toplama menzili olabilir arkadaşlar. Daha fazla ağaç da ortaya çıksın. Hayalet taşı üçüncü seviyeden geldi. O kadar güzel bir şey geldi ki. Alabilirim ve bunu direkt büyütebilirim. Değil mi? Direkt büyütüyorum. Hasar alıyorum. Birazcık da hızımız olsun. Devam ediyorum. Bir tane daha hayalet taşı. Ondan sonra bir tane zarif uzaylı ve bir tane hayalet baltası alıyorum. Yolumuza devam ediyoruz. onuncu hücumdayız. Bir tanesi bir seviye kaldı ama olsun. Şu an kaç tane? üç tane zarif uzaylı almışız. Düşmanlar ekstra olarak yüzde on beş daha da fazla oldu. Bakın hasarımız elli. Yani baltam muhtemelen yetmiş yedi vuruyor. Hayalet taşım da elli vuruyor. Yani iyi. Hasarımız iyi. Hayalet taşı birazcık daha seri vurduğu için baltadan kesinlikle daha fazla hasar vuruyor arkadaşlar. Yani hayalet taşı aslında e, daha güçlü bir eşya baktığınız zaman saldırı hızı kesinlikle daha tehlikeli yapıyor turlarda bizi. Zaten bu build'i aslında e, şu şekilde de yapabilirsiniz. Hayalet taşından altı tane alırsanız ve sürekli saldırıyı verirseniz, yakın saldırı hasarını da arada güçlendirirseniz inanılmaz güçlü oluyorsunuz. Ama ben gene dengeli bir build yapmak istedim. Yani hem baltayla hem e, hayalet taşıyla bakalım neler ortaya çıkacak diye merak ettim. Görüyoruz, şu an izliyoruz. Bakalım neler olacak. Bossları ne kadar sürede yeneceğim. Burada gene kaslı abiler üzerime üzerime atladığı için bunlara dikkat etmek zorundayım. Böyle kıvrıla kıvrıla oynuyoruz da çok fazla malzeme topladık mı? yedi yüz malzemeye çıkmışız. Gayet iyi. Gayet iyi. Yani her tur sonunda toplamamız düştüğü için malzeme kaybediyoruz. Şu an eksi otuz malzeme kaybediyoruz. Sorun yok. Zırh alalım arkadaşlar. Zırhımız eksilerde. Zarif uzaylı geldi. Müthiş atak geldi. Bu da harika bir eşya. Şimdi burayı bir yenileyelim. Saldırı hızı geldi. Çok iyi. Bakın kaçınmamız otuz beşte. Ben buradaki e, sırtı alabilirim. Devam ediyorum. Kaçınma veriyor ama zırhımız düşüyor arkadaşlar. Zırhımı bu kadar düşürmemem lazım. Hız alalım mı hız? Birazcık hızlı olalım ya. Birazcık da saldırı hızı alalım. Devam edelim. Hayalet baltası geldi. Müthiş seviyeden bir eşya geldi. Hemen bunu alıyorum. Hayalet taşı sen de gel. Hasar ve can çalma sen de gel. Tardigrat alabilirim arkadaşlar. Bir hasarımızı engelliyor.
E güzel. Hayalet taşı bir tane daha geldi ama yani şu baltayı büyütemedik ya. Baltayı büyütsem birleştirirdim, bir şeyler yapardım ama neyse, bunu alamayacağım. Şansı alabilirim, bakın şans önemli diyorum arkadaşlar. Ve burada on birinci hücuma giriyoruz. Bir elit düşmanla kapışacağız. Nerede bizim elitimiz? Gel buraya abi. Abi seninle bir kapışalım bakalım neler oluyor. Çok mu güçlüsün yoksa güçlü numarası mı yapıyorsun? Şu an bir hasardan kaçındık. Evet. Evet, eliti çok kolay yendik. Güzel. Artık burada birazcık daha farm yapma vakti geldi. Bu arada elitten çıkan kasayı direkt almıyorum arkadaşlar. Çünkü o kasa yüz can veriyor. Bizim canımızı yüz yeniliyor. Canım eğer azalırsa turda zora girersek hemen oraya doğru koşup o kasayı alacağım. Canımı fullleyeceğim. Tekrar farm yapmaya devam edeceğim. Bu taktikler önemli yani. Yerdeki meyveleri ne bileyim e, kasaları falan boşu boşuna erkenden toplamayın. Canınız fullken toplamayın. Benden size söylemesi, canınız azken gidin toplayın arkadaşlar. Zaten onlar tur sonunda otomatik olarak elinize geliyor. Evet, burada mesela canım azaldı. Hemen bir yaklaşayım. Tekrar canımı fullüyorum ve farm yapmaya devam ediyorum. yedi yüz malzemeye yakınlaştık. Bir saniye abi, canım neden bu kadar indi? Fazla kafa attık. Fazla kafa attık. Korktum ve uzaklaştım. Yakıt deposunu istemiyorum. Grind'in büyülü yaprağı geldi. Hücum sonunda sağlık, sağlık yenileme, can çalma diyor. Müthiş bir eşya geldi bakın. O kadar güzel bir eşya geldi ki. Çok memnun oldum yani şu an. Gerçekten çok memnun oldum. Sağlık yenileme dördüncü seviyeden gelmiş ama ben yakın saldırıya gitmek istiyorum. Fosil öğretmeni alabilirim. Tecrübe puanı kazanımı çok önemli. Sen geliyorsun. Şans. Sen de gel bakalım. Yenileyelim. Hadi oğlum, güzel bir şeyler çıkartabilir miyiz? Limonatayı alabilirim çünkü çok fazla meyve çıkıyor etrafta. Canımı daha fazla yenilerim. Gümüş mermiyi tabii ki alacağım. Ama öncesinde hayalet taşını bir alalım. Evet, gümüş mermiyi şimdi alıyorum. Ağacı da alıyorum. Gümüş mermi sayesinde bosslara yüzde yirmi beş daha fazla hasar vereceğiz. on ikinci hücuma gidiyoruz arkadaşlar. on ikinci hücum. Yani bayağı bir güçlendiğimi şu an görebiliyorsunuzdur. Harbiden gerçekten çok güçlendim. Elit düşmanı çok kolay yendim ve çok güzel bir eşya bulduk. Bundan sonra artık önümüzdeki dokuz tur boyunca hem saldırı hızımız, sağlığımız ve can çalmamız da ekstra olarak güçlenecek Grind'in büyülü yaprağı sayesinde. Güzel oldu yani, güzel. Şanslı ilerliyoruz. Evet, şöyle gidelim, şu ağacı keselim. Ağaçtan meyve çıktı. Şu abiler üzerime atlıyor. Kaçınmayı biz çektik mi arkadaşlar? Kaçınmayı şu an kırk yediye kadar çekmişiz. Bu kaçınmayı altmış yapmamız lazım. Bir an önce yapmamız lazım çünkü e, zırhımız eksi de fazla hasar yiyoruz. Ekstra olarak hasar yiyoruz. En azından kaçınmamız yüksek olursa e, düşmanların saldırılarından kaçınırsak ekstra olarak bir de atak aldığımız için yüzde üç yüz müydü? yüzde üç yüz hasar vuruyoruz düşmanlara. Bu da önemli tabii ki. iki seviye atlamışız. Level yirmi olduğumuz için burada üçüncü seviye geliştirmeler gelecekti. Yanlış hatırlamıyorsam. Küçük kurbağaya hemen geçiyorum. Şimdi göz geldi. Ben burayı bir yenilemek istiyorum. Saldırı hızını alalım ama bilek üçüncü seviyede. Bu daha değerli. Bunu alalım. Evet, burada üçüncü seviye geliştirmeler geldi. Burada saldırı hızı alalım mı? Burada da yakın saldırı hasarı alıyorum. Yani fark etmiyor hangisini aldım. Yamuk ağzı henüz almayalım. Çünkü sağlık yenilememiz düşmesin. Zarif uzaylı istiyorum tabii ki. Yakın saldırı hasarını istiyorum. Bakın kritik hasar olasılığımı aslında yükseltebilirim. Ama bu alternatif. Yani yükseltmesem de olur. Buradan mesela pençe ağacı geldi. Kritik hasar olasılığını yükseltiyorum gördüğünüz gibi. Uzaylı gözü de alsam yani düşmanlara e, yetmiş yedi hasar veriyormuşum. Etrafa Göz saçılıyormuş. Düşmanları temizlemek için tabii ki işime yarar. Alıyorum bunu. Bir tane daha zarif uzaylı, bir tane daha göz bağı. Kritik hasar olasılığımız on dörde kadar çıktı ve on üçüncü hücuma giriyoruz. Güzel. Bakın buradaki normalde şu zırhlı düşmanlar zor ölürdü ama ben tek atabiliyorum arkadaşlar. Hasarım çok fazla yükseldi. Yani bu hasar değerlerini tur sonunda bakalım silahlarımız ne kadar kazandırmış diye. Onların hepsini bir görelim. Şu an uzaylı gözü sayesinde de düşmanları kolay temizliyorum. Bak canım fazla gidiyor ama canımı yenileyemiyorum arkadaşlar. Sorunu görüyor musunuz? Bak sorunu şu an ben fark etmeye başladım. Birazcık can yenileme veya artık her neyse ee, ne derler ona? Can çalma, sağlık yenileme bunlara vermem lazım veya en azından bu kadar fazla hasar yememek için zırhımı eksi değerden düşürmem lazım. Şurası çok kalabalık ya. Şuraya bir cesaretimizi toplayıp dalalım bakalım. Güzel. on saniye kalmış. E, canımız gidiyor da çok da fazla sorun yaratmıyor aslında. Yani bu kadar korkmaya, şey yapmaya gerek yok bence. Ama tabii bu düşmanlar bu kadar indiriyorsa boss daha fazla indirir. Bunu da düşünmek lazım. Burada bir seviye atlamışız. Birazcık daha dalıyorum ben. beş yüz seksen altı malzememiz var. Bir tane daha tardigrat geldi. Alıyorum. Saldırı hızı alıyorum. Grind'in büyülü yaprağı geldi. Abi bundan iki tane olsa elimde ne olur? Daha fazla maksimum sağlık verir mi bana? Yani ikiye katlanır mı? Bilmiyorum. Bunu alalım, bunu alalım. Yani bunu almak istiyorum. Mantıklı bence. Çünkü değerlerimizi yükseltecek sürekli. Umarım iki iki yükseltir. Bakın normalde üç veriyor. Bakalım bu turdan sonra yetmiş altı olacak mıyım? Tamam mı? Bunu aklımda tutuyorum. Bakacağım. Şimdi buradan yenileyelim. Ne geldi? Ne geldi? Güzel bir şey gelmedi. Bahçeyi istemiyorum ben. Göz bağını alabilirim. Kaçınma kritik hasar olasılığı veriyor. Tabii ki alıyorum. Kirpiyi boş verin. Şimdi değerlere bakalım. Buradaki balta on yedi hasar kazandırmış bize. Buradaki hayalet taşı seksen iki saldırı hızı kazandırmış ve on iki bin hasar vuruyor. Hayalet taşı çok iyi hasar vuruyor. Bu balta on sekiz hasar kazandırmış. on bin vuruyor. Bu balta da altı bin vurmuş. Yani bu balta az vurmuş. Maalesef birazcık tembel ama elli dokuz istatistik kazandırmış. Güzel. on dördüncü hücumdayız arkadaşlar. on dördüncü hücumda bir boss daha geliyor karşımıza. Evet boss abi. Yani bakalım sen güçlü müsün? Diğer boss güçlü gibi gözüktü ama hiç de güçlü değildi. Bu boss'u da çok kolay bir şekilde yendik. sekiz saniyede bitti. Bakın sekiz saniye şu an benim için birazcık geç bir süre. Neden biliyor musunuz? Daha fazla güçlü olup bu boss'u daha kısa sürede yenebilirdik. Ve bir tane baltam birinci seviye. Onun da etkisi bence var. Yani daha güçlü kesinlikle olmam gerekiyordu. Ama olacağız. Olacağız. Bunun garantisini veriyorum. Şu ağacı keselim. Bir tane daha sandık bulduk. Güzel. Boss'u öldürdüğümüz için hemen burada bir farm yapalım. Geberin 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 geberin. Son beş saniye artık şuraya doğru gidiyorum ve bayağı bir malzeme topladık. altı yüz on altı malzeme. Evet, maksimum sağlığımız direkt şu an yetmiş sekize çıktı arkadaşlar. Yani Grind'in büyülü yaprağı iki kere etki ediyor. Bunu istemiyorum. Çok kötü bir eşya verdi boss. Beni hayal kırıklığına uğrattı. Bundan da güzel eşya gelmedi. E, yenileyelim. Yenileyelim. Yakın saldırı hasarı geldi. Bunu alıyorum. Çok güzel bir değerde geldi. Saldırı hızı da alıyorum. Devam. Devam. Buradan şans alabilirim.
Hayalet baltası geldi. Çok iyi. Bakın çok güzel eşyalar geldi. Mamut geldi. Yakın saldırı hasarı yirmi, sağlık yenileme de veriyor. Çok iyi arkadaşlar. Müthiş. Metal dedektörü almayacağım. Hayalet asası falan bunları istemiyorum. Düşmanları zaten düşüremem. Hayalet baltası bir tane geldi. Bilgelik alabilirim. Bilgelik almayalım. Çünkü şu an zaten beş hücum kaldı. Bana çok fazla hasar vermeyecek. Bu kadar parayı veremem. Uzaylı bebeği alabilirim. Maksimum sağlığımı arttırabiliyor. Ve on beşinci hücuma giriyorum arkadaşlar. Ve şu an kritikle altı yüz elli vuruyorum. Yani bir tane silahım altı yüz elli vuruyor. Gayet iyi. Ben böyle az düşmanın yanında olmak yerine kalabalık düşmanların yanında olayım ki daha fazla malzeme düşüreyim, daha fazla istatistik kasayım. Nerede kalabalık? Ben oradayım arkadaşlar. Hemen şöyle herkesi öldürmeye devam. on saniye kalmış. Turumuz bitmek üzere. Şu ağacı da keselim, bir şey çıkar mı? Çıkmadı. Gene şöyle dalıyorum. sekiz yüz malzeme. Güzel. Uzaylı gözü geldi. Hemen bunu alalım. Tyler'ı istemiyoruz tabii ki. Maksimum sağlığı arttırmıyorum. Şansı gene arttıracağım. Bakın burada birazcık şansa önem vermek istiyorum. Ritüel alırım. Seni de alırım. Devam. Yani çok güzel şeyler gelsin. Güzel bir silah gelsin de e, Excalibur falan gelsin de şunların yerine kullanalım. Baltanın yerine kullanabilirim arkadaşlar. Devam ediyorum. Sakallı bebek istemiyorum. Atak alırım. Gene devam ediyorum. Çift namlulu tüfek hayır hayır olmaz. Keçi kafatası alabilirim. Kritik hasar olasılığımız birazcık düşüyor. Sorun değil ya. Bundan alalım. Şunu almama gerek var mı? Bunu almama gerek yok ki. Yani bundan bir tane yükseltmeme gerek yok. Bence zaten gelirse artık üçüncü seviyeden gelir arkadaşlar. ikinci seviyeden daha gelmez diye düşünüyorum. Evet, on altıncı hücumdayız. Hadi bakalım. Evet, son on beş saniye. Bu turda fazla konuşmadım arkadaşlar. Birazcık çenemi dinlendireyim dedim. Çok fazla konuştum çünkü. Azıcık çenem dinlensin. Hemen şöyle şu ağacı keselim. Turda bitmek üzere. iki seviye atladık ve devam ediyoruz. Bitti. Harika. yedi yüz kırk beş malzeme. Güzeldi. Şimdi burada dördüncü seviye geliştirmeler geliyor. Çok güzel bir şey alalım. Bakın saldırı hızı geldi. Hemen alıyorum. Yakın saldırı hasarı çok düşükten geldi ya. Bir yenileyelim bakalım bir şeyler olur mu? Ben gene burada saldırı hızı alacağım. Evet. Burada saldırı hızı menzil diyor. Bunu alabilirim ama almayacağım. Zırhımı düşürmem. E, bunu alabilirim. Sonra kritik hasar olasılığı alabilirim. Zırhım bir tane düşsün ya. Bir şey olmaz. Zaten hasar yemiyoruz arkadaşlar, görüyorsunuz. Buradan hayalet baltası alabilir miyim? Bir tane bundan alalım. Madalya alabilirim. Hız, zırh, hasar falan veriyor ama kritik hasar olasılığının düşmesin ya. Artık birazcık kritik vuralım bence arkadaşlar. Kritik vurduğumuz döneme girelim. Düşmanları seri seri öldürelim. Yakın saldırı hasarı verdiği için bunu alıyorum. Buradan yumruk mumruk bunlara gerek yok. Yeniliyorum. Hayalet taşı gene ikinci seviyeden geldi. Tüh lan. Deminki hayalet taşını alsam şu an var ya bir tane daha hayalet taşım üçüncü seviyeden olurdu arkadaşlar ya. Almayacağım. Gene almayacağım. Evet, burada gene bir düşmanımız var. Düşmanı şu, eliti şu an yendim. İsmini göremedim. Pardon, canını göremedim elitin. Yani saldırırken orada bir sürü şey çıktı. E, hasar <laughs> göstergesi çıktı. Hasar sayıları çıktı. Elit ölmüş. Vallahi çok hızlı kestik arkadaşlar. Muhtemelen dört beş saniyede eliti yendik. Güzel. Aynı performansı son elitte de göstermek istiyorum. Aynı hızda yenersek ve tabii ki aynı hızda yenebilmek için e, şey olması gerekiyor. İkisinin yan yana olması gerekiyor. İki elitin de bitişik olması gerekiyor. Bunu ayarlamam lazım. İki elit de yan yana bitişik olursa çok kısa sürede yenebilirim arkadaşlar. Rekor kırabilirim.
Son beş saniye kaldı. Oyunu domine etmiş bir şekilde hemen bitiriyoruz. yedi yüz otuz üç malzemeli turu tamamladık. Bakın beş tane sandığımız oldu arkadaşlar. Görüyor musunuz? Yılan geldi. Çok kötü, istemiyorum. Çark geldi, istemiyorum. Ya şansı yükselttik ama gene de kötü şeyler geliyor. Bunu da istemiyorum. Swift'in artefaktı geldi. Olur. Neden olmasın? Toplama geldi. Bunu geç. Toplamayı ne yapalım? E, devam edelim. Devam edelim. Menzil geç menzili. Buradan yani bir tık daha şans mı arttırsam, ne yapsam? E, bence şuradan bir zırh alalım. Hayalet asası falan geldi. Tavus kuşu geldi. Bakın tecrübe puanı kazanımı artar diyor. Tamam, düşmanlar da fazla vuruyor ama hızlı level atlarız. Birkaç daha şey alırız. Sen de gel bakayım buraya. Ondan sonra hayalet taşı mı geldi gene? Abi yeter. Gerçekten zorla bunu aldıracaksın bana ya. Vallahi alıyorum, ne yapayım arkadaşlar. Yani deminden beri almadık, hata yaptık. Şu an oyun beni öyle bir cezalandırıyor ki alacaksın kardeşim diyor. Bu arada bir de benim kapşonuna ihtiyacım var. Yani üzerimdeki her kaçınma için saldırı hızı veriyor kapşonlu. Eğer kapşonu gelirse müthiş olur. Saldırı hızı alıyorum. Devam edelim. Bunu da alalım. Devam ediyorum. Kılıç geldi. Kılıç falan istemiyorum ama kılıç dört yüz otuz sekiz vuruyor. Yani kılıç şu an hayalet baltamdan kesinlikle daha iyi ve daha hızlı arkadaşlar. Yani bir tane hayalet baltasıyla kılıcı değiştireyim mi sizce? Olabilir mi böyle bir şey? Bakın son dalgaya aslında benim bu şekilde girmem gerekiyor. Düşmanları daha hızlı öldürmek için, biliyor musunuz? Alsam mı karar veremedim. Bir yenileyelim. Bir tane yenilemek istiyorum. Zehirli tonik geldi. Saldırı hızı, kritik menzil veriyor. Tamam, bunu alabilirim. En azından kritiği de yükseltirsek biraz elitleri çok hızlı keserim. O yüzden oradaki toniği alacağım. Menzil önemli değil ya. Menzilin ne olduğu umurumda değil arkadaşlar. Normalde menzili yükseltirseniz yakın dövüş silahlarında saldırı hızınız bir nevi azalmış oluyor ama şu an umurumda değil arkadaşlar. Gerçekten umurumda değil. Galiba ben oradaki kılıcı alacağım. Çünkü hayalet baltasını, hayalet taşının vesaire vesaire verdi. Saldırı hızı falan yeterlidir diye düşünüyorum. Ee, daha fazla vermesine gerek yok. İki turda artık bana ne kadar katkı sağlarlar bilmiyorum ama kılıcı alalım arkadaşlar ya. Vallahi kılıcı alalım. En azından güçlü bir silah olsun. Baltadan güçlü bir silah ve boss'a girelim. Ya yedi yüz malzeme alıyorum ya. Şu toplama değerinden dolayı sürekli düşüyor. Zarif uzaylıyı alıyorum. Yeniliyorum. Buradan saldırı hızı almayacağım. Artık şey gelmesi lazım bana. Yakın saldırı hasara gelsin. Hasarımızı yükseltelim. Tamam, kritik de alırım. Sorun değil. Evet, yakın saldırı hasarı geldi. Şimdi bak bu üç yüz altmış dokuz vuruyor. Bu dört yüz yirmi altı vuruyor. Ama bu daha hızlı saldırıyor. Bu o kadar hızlı saldırmıyor. Şunu almam lazım benim, biliyor musunuz? Ben bence bir tane hayalet taşını birleştirebilir miyim? Birleştiremiyorum ki. Seni bir alalım. Seni almama gerek yok. Yenileyelim. Hasar geldi. Seni de alalım. Bir tane daha hayalet baltası geldi. Sen gel bakayım. Gene yeniliyorum. Ee, burada hasar geldi ama buna gerek yok. E, şunu son tur alacağım ya. O yüzden kilitliyorum arkadaşlar. Kilitli tutuyorum. Bir tane daha hasar geldi. Devam ediyorum. Evet, on dokuzuncu hücuma girelim. O kılıç alacağım ya. Gerçekten o kılıç alacağım. Ya benim aslında almak istediğim şey Excalibur falandı. Tırpandı ama gelmedi ya. Ne yapayım? Şansı yükselttim aslında ama daha da fazla yükseltmem lazımmış demek ki. Ne yapacağız şansı? iki yüze üç yüze kadar yükseltecek miyiz arkadaşlar? Anlamadım ki. Gerçekten anlamadım. Bu turda en azından birazcık fazla para biriktirelim de Son turda harcayacak paramız olsun. Son turda dükkanı böyle yenileyip silah çıkarmaya oynayabilirim. Başka bir eşya satın almama gerek yok sanırım şu an. Çünkü çok vuruyorum. Felaket vuruyorum. Vurdum kritik de çok fazla. Bosslara böyle çatır çatır vuracağım ya. Şu an son boss'u nasıl yeneceğimizi düşünemiyorum bile. dokuz yüz altmış yedi malzeme. Sen gidiyorsun. Kritik hasar olasılığı geldi. Ben bunu alayım. Birazcık daha bu olasılığı yükseltelim. Hayalet taşından alacağım tabii ki. Şimdi arkadaşlar bir tane baltayı ben kesin olarak gönderiyorum. Bakın dört yüz seksen yedi vuruyor. Ama bu beş yüz elli sekiz vuruyor. Tamam mı? Kritik olasılığı da aynı. Şöyle baktığımız zaman evet, hayalet baltasını gönderiyorum. Bir tane kılıç alalım. Hadi bakalım. Ee, buradan defolu steroid geldi. Yakın saldırı hasarı veriyor ama ben şu an artık güzel bir şey aramak istiyorum. Yani silah arıyorum. Bakalım gelecek mi? Hayalet baltası falan geliyor. Lütfen güzel bir şey gelsin. Sakallı bebek istemiyorum. Kritik hasar olasılığı bir tane alabilirim biliyor musunuz? Bunu birazcık daha yükseltelim. Devam, bıçak geldi. Hayır hayır hayır. Lütfen güzel bir şey ver. Yok edici ne abi? Yani bunun yerine böyle yakında bir silah verseydin ya, alabilir miydim lan? Bir tanesini satsam herhalde alabilirdim arkadaşlar. Yani bu yok edici bile normalde çok yavaş bir silah ama o kadar fazla saldırı hızımız var ki bu bile çok iyi vuruyor. Menzili saldırı hasarı da kasmadığımız için yani bunu alamam. Menzili saldırı hasarı kasmadığımız halde bile dokuz yüz altmış altı hasarı var arkadaşlar. Çok iyi ya. Neyse, gümüş mermi alalım. En azından elitlere daha fazla hasar vuracağız. Şu an iki tane gümüş mermi aldım sanırım buraya kadar. Bir bakalım. Gümüş mermimiz nerede? Evet burada. iki tane almışım. Yani bosslara yüzde elli daha fazla vuracağım. Bir tane daha yeniliyorum. Savaşçı miğferi falan filan geldi. Neyse arkadaşlar, bulamadım. Vallahi bulmak isterdim ama bulamadım. Yapacak bir şey yok. yirminci hücuma giriyorum. Evet, nerede bizim bosslarımız? Boss Aa, yan yanalar. Yan yanalar. Abi bir kaybolun bakayım. Kaçma kaçma. Öldürebilirdim. Kaçtı, gördünüz mü? Ufacık bir şekilde kaçtı ve anında bitiremedim oyunu. Ama ne kadar hızlı vurduğumu gördünüz. O kadar hızlı vurdum ki boss'un içinden geçtik şu anda. Bakın son hücumda dokuz bin altı yüz vurmuş. Bakın hayalet taşı son hücumda. Değil mi? üç saniyede bitti. üç mü dört mü? En fazla beş saniye. dokuz bin altı yüz vurmuş. altı bin yedi yüz, yedi bin beş yüz, sekiz bin dokuz yüz. Bu hayalet taşları bu arada kesinlikle baltalardan daha iyi. Çok daha seri saldırdığı için. Bu da altı bin altı yüz vurmuş. Kılıcımız, kılıcımız da yedi bin beş yüz doksan vurmuş arkadaşlar. Mükemmel ya. Harbiden mükemmel. O kadar hızlı kestim ki. Ve yeni eşya açıldı. Parçalama adlı bir eşya. Düşmanlar öldüklerinde patlayarak etrafına hasar verir diyor. Hmm, güzel bir eşya geldi. Yani bunu nerede kullanabiliriz bilmiyorum ama diğer videolarda görürüz. Şimdilik bu videoyu burada durduralım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Gürültücü karakteriyle harika bir build yaptık. Umarım hoşunuza gitmiştir. Eğer sevdiyseniz mutlaka beğeni ve yorum atmayı unutmayın. Abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.